Bakan Bey bugün saat altı gibi aldığı yeni kararları açıkladı. Maskenin açık alanlarda ve kısmen kapalı alanlarda kaldırıldığını, H E S kodunun kaldırıldığını ve benzer açıklamalar yaptı. Bunun üzerine ben Twitter'dan bazı açıklamalar paylaştım. Bunları e, YouTube'a, Instagram'a video şeklinde koymak istediğim için okuyarak o açıklamaları e, video şeklinde yapmak istedim. Şimdi o açıklamaları, Twitter'daki o açıklamalarımı okumak istiyorum. Yanlış yapan yanlışından dönmeye mecbur kalırsa ve yanlışından döndü diye teşekkür hak etmez. Şimdi yanlışların hesabı sorulacak ve yanlış yapan herkes hesap verecek. Tedbirler kalktı, geçti gitti ile geçiştirilemez. Yarın yine vakalar arttı, tedbirler geldi denmemesi için plandeminin merkezi olan Dünya Sağlık Örgütü bataklığı kurutulmalıdır. D S Ö ile yapılan tüm sözleşmeler iptal edilmeli ve D S Ö temsilcileri sınır dışına çıkarılmalıdır. Sahte kovid sürecinin aşıları da bitmeli. Aşı nedeniyle yaşanan yan etkiler ve ölümlerin hesabı sorulmalı. P C R test uygulamasından vazgeçilmeli. Covid tedavi protokolü terk edilmeli. Otopsi yasağı kaldırılmalı. Covid ölümü yazılanların gerçek ölüm nedeni tespit edilmeli. Maske, mesafe zorunluluğuna ve sokağa çıkma yasağına uymadığı için verilen para cezaları derhal iptal edilmelidir. Mahkemelerdeki davalar konusuz kalmakla beraber hakları ihlal olanların mağduriyeti tazmin edilmelidir. Sahte kovid süreciyle eğitim hakkı, çalışma hakkı elinden alınanların işlerine, okullarına dönmesi sağlanmalı, sürgün edilenlere, mobinge maruz kalanlara hakları geri verilmelidir. Seyahat hakkı ihlal edilenlerin mağduriyeti tazmin edilmelidir. Covid sürecinde sağlık sektörüyle gazete ve T V'li basın başrolde oynadı. Tabii para karşılığında. Yalanları bildikleri halde para için insanı satan bunları unutmak ne demek? Bunlardan da hesap sorulmalı ve sormalıyız. Covid sürecinde paralı rol alan doktorları, gazetecileri, sanatçıları, bürokratları, meslek örgütlerini, S T K'ları, kanaat önderi geçinenleri de unutmayacağız. Unutturmayacağız ve bunlardan da hesap sorulacak.
Dünyada ve ülkemizde plandemi mücadelesi yaparak zalime geri adım attırıp zulmü durduran, emek ve uğraş gösteren her bir insanımız alınlarından öpülmeyi hak etti. Vücut bütünlüğümüze ve yaşam hakkımıza yapılan bu saldırıda hepimiz can dostu olduk. Can yoldaş olarak devam edelim. Covid süreci hepimize bir şeyler öğretti. Maalesef dost bildiklerimiz de yanıltıldı, aldatıldı. Covid sürecinin faşist ve baskıcı günlerinde fedakarca cesaretle mücadele eden dostlar tanıdık. Gerçek dan dost, can dostlarımızı tanıdık. Bu güzel dostlukla can yoldaşlığına devam edeceğiz. Plandemi mücadelesinin yiğitleri Ali Osman kardeşime, Sayın Dilipak abime, Erkan Türk'ten, Uyanış ve Tobida Derneği'ne, Bilgehan, Mehmet Okan ve Serhat hocama, Bedri Yalçın'a, Kasım Karataş'a ve Erkan Cimbir kardeşimin şahsında emeği geçen bütün arkadaşlara şahsım adına teşekkür eder, alınlarınızdan öperim.